Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bu mübarek cuma gecesinde, bu mübarek cennet bahçesinde, bu mübarek ilim ve zikir meclisinde bizlere bulunmayı nasip eden Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve ashabına sonsuz salatu selamlar olsun. Uzak yakın demeden sadece ve sadece Allah rızası için buraya gelen cemaatimizden de Allahu Zülcelal razı olsun. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Allah iman edenleri dünya hayatında da ahirette de sağlam bir söz üzerinde tutar. Zalimleri de saptırır ve Allah dilediğini yapar. İbrahim suresi yirmi yedinci ayet-i kerime. Allahu Zülcelal varlığına, birliğine, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ve ahiret gününe inananları hem dünyada hem ahirette kelime-i tevhid ile sabit kılacaktır. Müminler dünyada ister sıkıntı zamanında ister geniş zamanda olsun kelime-i tevhidden ayrılmazlar. İşte Allahu Zülcelal onları hem dünyada hem de ahirette imanlarıyla sabit kılacaktır. Hatta kabirde de sabit kılacaktır. Ubeydoğlu Abdullah'ın anlattığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazedeyken ölü mezarına oturur. Kendisini defnedip dağılanların ayak seslerini bile duyar. Kendisiyle yalnızca onun mezarı konuşur ve mezarı der ki: Ey Ademoğlu, yazıklar olsun sana, benimle seni hiç korkutan olmadı mı? Benim darlığımı, benim korkunçluğumu, kurt, böcek ve şiddet yeri olduğumu sana anlatan olmadı mı? Benim için ne hazırladın?
İnsanlar bir ölüyü defnettikten sonra kabrin başından dağılırlarken kabirdeki ölü onların ayak seslerini bile duyar. Daha bu ayak sesleri kesilmeden hemen Münker ve Nekir melekleri çok dehşetli bir şekilde onun göğsü üzerine gelip hesaba başlarlar. Eğer o kabirde yatan ölü mümin bir kişi ise Allahu Zülcelal ona yardım eder, rahat bir şekilde sorulara cevap verir. Eğer o kabirde yatan ölü mümin değilse Allahu Zülcelal ona kuvvet vermez, yardım etmezse o hiç sorulara cevap veremez. Neuzübillah şaşırıp kalır. Onun için dünyadayken kelime-i tevhide devam edelim ki orada Münker ve Nekir'in sorularına cevap verebilelim. İnsan kelime-i tevhidi söylemeye alışkanlık yaparak daima kelime-i tevhid ile meşgul olduğu zaman hem dünyada hem de ahirette kelime-i tevhidden ayrılmıyor demektir. Sehl bin Ömer şöyle anlatmıştır. Ben Yezid bin Harun'u vefat ettikten sonra onu rüyamda gördüm. Ona senin halin nasıldır diye sordum. Bana şöyle anlattı. Dedi ki beni kabre koyduktan sonra iki melek benim üzerime, göğsüm üzerine geldi ve bana Rabbin kimdir diye sordular. Ben de elimi sakalıma koydum. Siz bu soruyu bana mı soruyorsunuz? Ben seksen yıldır bunu insanlara öğretiyorum. Siz benim sakalıma da hiç bakmıyor musunuz dedim. Melekler öylece yerlerinde kaldılar ve hiç cevap veremediler. İşte insan dünyada devamlı olarak kelime-i tevhid, ibadet ve Allahu Zülcelal'in hizmetiyle meşgul olursa onu kabirde de bilir ve rahatlar. Çünkü bu onun için sanat olmuştur. Hem dünyada hem de ahirette sanat olmuştur. İnsan dünyaya ne kadar muhabbet duyarsa duysun, Allahu Zülcelal'in nasip ettiğinden daha fazlasını elde edemez. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. İnsan rızkından kaçsa dahi rızkı mutlaka kendisine yapışacaktır. Tıpkı ölümün insana yapıştığı gibi. Allahu Zülcelal herkesin rızkını ezelde takdir etmiş iken kalbimizi dünya muhabbetiyle doldurmak, ahiretimizi mahvetmek akılsızlıktan başka bir şey değildir.
Biz salih amelleri asla küçük görmeyelim. Küçük de olsa bir salih amel, asla onu küçük görmeyelim. Allahu Zülcelal eğer o ameli kabul ederse bu küçük gördüğümüz ameller, bu salih ameller Allahu Zülcelal'in katında çok büyük olur. Nitekim rivayet edildiğine göre iki arkadaş vardı. Bunlar çok samimi dost idiler. Çok samimi arkadaş idiler. Birbirlerini çok seviyorlardı. Bunlardan bir tanesi vefat etti. Bunlardan birisi vefat edince diğeri de vefat etmek istedi. O da ahirete gitmek istedi. Arkadaşına. Kısa bir müddet sonra bu diğer arkadaş da vefat etti. O sonradan vefat edeni oradaki yaşayan halktan, onları tanıyanlardan bazıları rüyalarında görmüşler o sonradan vefat edeni. Ona sen arkadaşına yetiştin mi diye sormuşlar. O da demiş ki hayır, o benden yetmiş derece daha yüksekti. Çünkü <clears throat> biz bir gün camiye gittik, o benden biraz önce girdi, iftitah tekbirine yetişti, ben birazcık geç kaldım, iftitah tekbirine kaçırdım. Bu sebepten dolayı o benden yetmiş derece daha fazla yüksekteydi, ben ona yetişemedim demiş. İşte bir iftitah tekbirinde dahi insan o sevapla birbirinin önüne geçiyor. İşte bu amel, salih amel Allahu Zülcelal'in katında bu kadar kıymetlidir. Dünya keyif ve sefasıyla meşgul olup kabirden gafil kalmayalım. Kabir hayatını düşünelim. İşte kabrimiz bizden gafil kalmıyor. Eğer salih amel işlersek kabrimiz o zaman bizi hoş karşılar. Eğer gafletle yaşar, günah işlersek kabrimiz o zaman bize azap edecektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kabrin başına vardığı zaman şiddetli bir şekilde ağlar, sakalını gözyaşlarıyla ıslatırdı. Bunu görenler seni bu şekilde ağlatan nedir, bunun sebebi nedir diye sorduklarında Hazreti Osman radıyallahu anh dedi ki ben Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Kabir ahiret duraklarının birincisidir. Kurtulanlar ve helak olanlar bu merhalede ayrılırlar. Burada kabirde kurtulanların işi daha sonraki merhalelerde, daha sonraki olaylarda onun işi daha kolay. Burada kabirde helak olanların işi ise daha sonraki duraklarda, merhalelerde daha zordur. Kabirden daha korkunç, daha ibret verici bir manzara görmedim buyurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifinde ise şöyle buyurmuştur. Ölü mezarına konduğu vakit mezar ona der ki, yazıklar olsun sana ey Ademoğlu. Benim hakkımda seni kim aldattı? Benim fitne, karanlık, yalnızlık, kurtlar ve böcekler yeri olduğumu bilmiyor muydun? Üzerimde bir ileri bir geri gezinip dururken beni hiç düşünmedin mi der mezar o ölüye. Eğer o kabirdeki ölü diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kabirdeki o ölü iyi bir insan ise onun namına bir yetkili mezara şöyle cevap verir. Eğer o dünyada iyiliği emretti ve kötülükten sakındırdıysa, emri bil maruf, nehyanil münker yaptıysa sen o zaman ne dersin ey mezar? Mezar dedi ki o zaman ben ona yeşil bir bahçe olurum. Onun cesedi nur olur, ruhu da Allah'a yükselir. İnsan bir yere oturduğu zaman altına halı ya da minderler seriyor. Kabrimiz de toprak olduğu için oraya da bir şeyler döşemek, sermek lazımdır. Kim salih amel işlerse Allahu Zülcelal onun kabrine halılar ve döşekler serer. Buna göre her Müslüman için gerekli olan şey kabir azabından Allah'a sığınmak, kabre girmeden önce salih ameller işleyerek kabrimiz için, orası için, oradaki hayat için hazırlanmaktır. İnsan kabre girdikten sonra işte şimdi şu anda kabirdeki ölüler kabre girdikten sonra Allahu Zülcelal'e yalvarıyorlar. Yalvarıyorlar, diyorlar ki Ya Rabbi bizi dünyaya gönder, sana iki rekat namaz kılalım, sonra hemen yine bizim ruhumuzu al. Allahu Zülcelal onların bu isteklerini reddeder. Daha sonra yalvarmaya devam ederler. Ya Rabbi bizi dünyaya gönder, bir kere la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyelim, tekrar hemen yine bizim ruhumuzu al. Allahu Zülcelal onların bu isteklerini yine reddeder. Yine yalvarmaya devam ederler. Ölüler derler ki Ya Rabbi bizi dünyaya gönder, bir defa sadece Allah diyelim, tekrar hemen gene bizim ruhumuzu al. Allahu Zülcelal onların bu isteklerini de reddeder. Daha sonra kabirdeki ölüler dünyadaki insanlar, yaşayan insanlar nasıl böyle günlerini gafletle geçiriyorlar, Allah'a ibadet etmiyorlar diye bu dünyadaki insanlara hayret ederler.
Onun için Yahya bin Muaz şöyle demiştir. Ey Ademoğlu, Rabbin seni selamet ve esenlik yurdu olan cennete davet etmiştir. Sen dünyada eğer bu davete icabet edersen selamet yurdu olan o cennete girersin. Ama sen bu davete kabirde icabet etmeyi temenni edersen o zaman iş işten geçmiş olur. Salihlerden bir zat ise şöyle demiştir. Allah yolunda benim bir dostum vardı. O vefat ettikten sonra ben o dostumu rüyamda gördüm. Bana halatı sordu ölmüş olan dostum. Ben de elhamdülillah dedim. Ben böyle söyleyince o ölmüş olan dostum bana dedi ki, senin bu söylediğin sözü şimdi ben dünyada diyebilmek için bütün dünya benim olsaydı onun hepsini verirdim bunu bir kere söyleyebilmek için. Kabir yılanların ve böceklerin evidir. Böcekler oradadır, yılanlar hepsi oradadır. Orada bunlardan kendimizi muhafaza etmek için bir şeyler hazırlamak lazımdır. Bunun hazırlanması da Allahu Zülcelal'in korkusundan ağlamaktır. Kim Allah korkusundan gözyaşı dökerse kabirdeki bu yılanlar, böcekler, çıyanlar her ne varsa onlar o kimseye yaklaşamaz. Şöyle anlatılmıştır. Bir adamın bir çocuğu vardı, küçük bir çocuk. Babasıyla beraber uyurlardı geceleri. Bir gece bu çocuk uyuyamadı. Böyle uykusuz kaldı. Titremeye başladı hatta. Babası, oğlum bir yerin mi ağrıyor, bir yerinde bir sıkıntı mı var, rahatsız mısın diye sordu. Çocuk, hayır baba, herhangi bir rahatsızlığım yok, iyiyim. Fakat yarın perşembe. Öğretmenim benden öğrendiğim dersleri dinleyecek, ona sunum yapacağım. Öğretmenime sunum yapacağım için eğer bir hata, bir kusur yaparsam, öğretmenime sunumumu eksik sunarsam, dersimi eksik anlatırsam öğretmenim bana kızabilir, bana darılabilir. Onun için korkudan uyuyamadım. Çocuk böyle söyleyince babası ağlamaya başlamış, bağırmaya başlamış ve demiş ki, benim oğlum bir kul olan öğretmeninden bu kadar korkuyor. Ben bunca günahlarımla Rahman olan Allah'a arz edileceğim o günden kudret ve azamet sahibi olan Allahu Zülcelal'den nasıl korkmayacağım demiş.
Allahu Zülcelal bir gün Musa Aleyhisselam'a ya Musa asanı şu taşa vur diye vahyetti. Musa Aleyhisselam asasını o taşa vurdu. Taş kırıldı, içinden bir taş daha çıktı. Allahu Zülcelal yine vahyetti. Ya Musa asanı şu taşa vur. Musa Aleyhisselam asasını yine o taşa vurdu. En son üçüncü taşın içinden küçük bir kurt çıktı. O kurdun ağzında da bir yiyecek, bir yem vardı, küçük bir yem vardı. Allahu Zülcelal Musa Aleyhisselam'a dinle bakalım bu kurt sana ne diyecek dedi. Musa Aleyhisselam kulağını o kurda yaklaştırdı. Kurt dedi ki Allah her şeyden münezzehtir. O beni görüyor, benim konuşmamı işitiyor, benim yerimi biliyor ve beni hiçbir zaman unutmuyor. Benim rızkımı bana burada dahi veriyor. Kurt böyle söyleyince Musa Aleyhisselam insanın dünyada rızkı için telaşa düşmesi ve ahireti terk etmesi çok yanlıştır demiş. İşte Rabbimiz böyledir. O kesinlikle bizi unutmaz. İnsanın rızkının telaşına düşüp ibadetlerini terk etmesi çok yanlıştır. Dünyanın zenginliği mal ile değildir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. Zenginlik malın çokluğunda değil, nefsin kanaatindedir. İşte bizim nefsimizin kanaatkar olması lazım. İnsanın nefsi kanaatkar olmadığı zaman yine isteyecek, yine isteyecek, mal asla doymaz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altın olsa ikincisi de olsun diye temenni eder. İnsanoğlunun gözünü ancak toprak doldurur. Onun için biz nefsimizin kanaatkar olması için çalışmamız lazım. Nefsimiz kanaatkar olmadığı zaman ne kadar dünyalığımız olursa olsun biraz daha olsun, biraz daha olsun diyeceğiz. Nefsimiz kanaatkar olmadığı için nefsimiz doymayacak. Böylelikle hırs meydana gelecek. Hırs ile dünya malının peşinden koşarken Azrail aleyhisselam onun göğsü üzerine inip onun ruhunu alacaktır. Bu şekilde insanın dünyaya muhabbeti çok tehlikelidir. Allahu Zülcelal'e ibadet insan için ne büyük bir nimettir.
Allahu Zülcelal'in ibadetinden geri kalmayalım. Özellikle namaz insan için çok büyük bir nimettir. Allahu Zülcelal namaz kılan insan için kendi kapısını açmıştır. Çünkü namaz ile ondan ihtiyaçlarımızı istiyoruz. O da namaz ile bize ihtiyaçlarımızı veriyor. <coughs> Namaz öyle bir nimettir ki onunla insanların günahları af ve mağfiret oluyor. Ebu Zer radıyallahu anh bir gün bir kış mevsiminde böyle yaprakların döküldüğü bir zamanda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dışarıya çıktı diyor. Ben de yanındaydım diyor Ebu Zer radıyallahu anh. Daha sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada bir ağaçtan bir dal kopardı. Küçük bir dal. O daldaki yapraklar dökülmeye başlayınca ey Ebu Zer dedi. Buyur ya Resulallah dedim. Mümin bir kul Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak niyetiyle namaz kıldığı zaman onun günahları aynı bu ağacın yapraklarının döküldüğü gibi dökülür buyurdu. Onun için namaz ve diğer ibadetlerden geri kalmayalım. Çünkü görüyoruz ki bu ahir zamanda günahlar böyle deniz dalgaları gibi olmuş. Mutlaka bir gün kendimizi ne kadar zorlasak da mutlaka bir günaha düşüyoruz, bir hata yapıyoruz. Eğer biz ibadet de yapmazsak, ibadetlerle de bu günahları temizlemezsek bu günahlar gitgide çoğalacak, bizim başımıza büyük bela olacaktır. Ama biz ibadetlerimizi de yaptığımız zaman Allahu Zülcelal bu ibadetler vesilesiyle bizim bu düştüğümüz hataları, bu günahları onların vesilesiyle affedecektir. Allahu Zülcelal çok şefkat ve merhamet sahibidir. Bakın ayeti kerimede Allahu Zülcelal ne buyuruyor? Allah kullarını selam yurduna, cennete davet eder. İşte Allahu Zülcelal kullarını cennete çağırıyor. Cennet selamet yurdu, tehlikelerden uzak kurtuluş yeridir. Allahu Zülcelal bizleri cehennem ateşinden muhafaza etmek için oraya çağırıyor. İşte herkes kendi kendine acaba benim kalbimde Allahu Zülcelal'in rızasını kazanmak için bir istek var mı? Yoksa nefsimin istek ve arzuları mı var benim kalbimde diye kendisine bir sorması, bir düşünmesi lazımdır. Kendimizi kurtarmak için ister Allahu Zülcelal'in korkusundan, ister cehennemden kurtulmak için, ister cennete girmek için, cennet isteğiyle, isterse Allah rızası için hiç olmazsa bizim ibadet yapmamız lazımdır.
Bir gün Rabia'yı Adeviye'ye Süfyan-ı Sevri gelmiş, demiş ki her insanın bir ölçüsü, her imanın bir hakikati vardır. Ey Rabia Adeviye, senin imanının hakikati nedir diye sormuş. Rabia Adeviye şöyle ona cevap vermiş. Ben Allahu Zülcelal'den korktuğum için ona ibadet etmiyorum. Çünkü böyle olsaydı sahibinden korktuğu için çalışan kötü hizmetçi gibi olurdum. Ben ona cennet isteğiyle, cennet arzusuyla da ibadet etmiyorum. Eğer böyle olsaydı sahibi kendisine bir şey verince ibadet eden kötü bir hizmetçi gibi olurdum. Ben ona, Allahu Zülcelal'e, onu sevdiğim ve ona kavuşmak istediğim için ibadet ediyorum demiş. İsa aleyhisselam da bir gün bir yerde giderken üç tane adamla karşılaşmış. Bu adamların rengi değişmiş, zayıflamış, böyle kötü bir hal içerisine girmişler. Bu adamlara sizi bu hale düşüren nedir diye sormuş. Onlar da demişler ki biz bizi bu hale cehennem korkusu bizi bu hale düşürdü demişler. İsa aleyhisselam demiş ki bu kadar korktuğunuz şeyden sizi emin kılmak Allahü Teala'nın üzerine almış olduğu bir haktır demiş. Daha sonra İsa aleyhisselam yoluna devam etmiş. Yine üç adamla karşılaşmış. Bu adamlar daha fazla zayıflamış. Daha fazla renkleri değişmiş. Sizi bu hale düşüren nedir diye sormuş. Onlar demişler ki cennet arzusu bizi bu hale düşürdü demişler. İsa aleyhisselam bu kadar iştiyak duyduğunuz şeyi size nasip etmesi Allahü Teala'nın üzerine bir haktır demiş. Daha sonra İsa aleyhisselam yoluna devam etmiş. Üç adamla daha karşılaşmış. Bunlar daha fazla zayıflanmış, daha fazla renkleri değişmiş, daha bir acayip olmuşlar. Onlara sormuş, sizi bu hale düşüren nedir demiş. Bizi Allah rızası bu hale, Allah sevgisi bizi bu hale düşürdü demiş. <clears throat> Bunun üzerine İsa aleyhisselam Allahu Zülcelal'e en yakın olan sizlersiniz demiştir. Evet, bu üç kısım insanların amelleri her ne kadar makbul ise de Allahu Zülcelal'in zatına duyulan muhabbetten dolayı ibadet etmek Allahu Zülcelal'in yanında çok çok daha makbuldür.
İsa Aleyhisselam da burada görüldüğü gibi cehennem korkusundan ibadet edenlerin veya cennet arzusuyla ibadet edenlerin ibadetlerinden, onların halinden, Allah korkusundan, Allah sevgisinden, Allah rızası için ibadet edenlerin hali daha güzel, daha makbul olduğunu bize burada beyan etmiştir. Evet, biz ister Allah için olsun, isterse cennet için olsun, isterse cehennemden muhafaza olmak için olsun, hiç olmazsa ibadet yapmamız lazımdır. Kendimizi bu ibadetlerle günahlardan temizlememiz lazımdır. Çünkü bu ibadetler bizi temizler, Allahu Zülcelal de bizleri af ve mağfiret eder. Allahu Zülcelal hepimize razı olacağı şekilde salih amel nasip etsin. Allahu Zülcelal sohbetimizi kabul etsin. Hatalarımız, kusurlarımız olmuş olabilir. Allahu Zülcelal hatalarımızı, kusurlarımızı affeylesin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi de hayırlarda kullansın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil